Gel. Gel, şurada şeyler var, hayvanlar var. Gel. Gelin. Gelin. Gel. Gelin bakalım. Gelin. Ama gel, düşersin. Gel.
Bunlar ne? Okul ama. Bunlar ne? Çak, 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 çak. Aa! Bu ne?
Gel.
Bu ördek. Ördek.
Palyaço.
Şimdi. Bu da balon. Bu da tavşan. Bu da panda. Panda. Bu da civciv. Bu civciv. Al. Bu da inek. Bu kelebek. Bu kelebek. Bu bak bak. Bu bak bak. Bu bak bak. Bu fare. Bu bu elli. Bu kelebek. Bu ala.
Çiçek. Bu çiçek. Kelebek. Çiçek. Bu çilek. Bu çiçek. Bu ayı. Bu çiçek. Elma. Kelebek. Elma. Kuş. Çevik. Elma. Yedi. Hadi. Bak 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 bak. Boya. İki bodo. İki bodo. İki. Kelebek budu. İki. Elma. Ada bada üçü çiçek. Çilek budu. Limon şeker tutu. Hata tamam mı? İki iki tutu. İki kese tutu. İki baba. Ne söyleyeceğim seni? Baba çok eğlenceli. Benim. Çok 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 çok. Hatta hatta. Çok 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 çok. Hadi hadi. Meni meni meni. Çok çok çok. Meni ne bitti bitti bitti.
Dönme ama dönme.
Bak bak bak.
Demedim. Hav hav demedim. Ekmek, ekmek, demedim. Yok yok demedim. Demedim. Hav hav demedim. Ekmek, ekmek, demedim. Yok yok demedim. Bak. Sen bir de şey yap. Böyle çek bak bakalım. Çek diyorsun, tamam mı?
Yedi, yedi, da, da, da.
Güzel. Çok güzel.
Altı, sekiz, karameli sepeti.
Babamın güzelliğine bakın. Canım. Johnny Seni, Johnny Seni, Johnny. Johnny Seni, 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 Gözükmüyor mu? Elim gözükmüyor mu?
Bacak kaldı bu bir tane. <laughs> Ah, bacağım, bacağım. Ay, bacağım var. Ah. Evet. Alkışlıyoruz. Gerçek mi arıyor? Ha? Gerçek mi arıyor?
Çıkacaklar başım ağrıyor değil.
Başım. Gözüm acını dedin ya. Oraya havuç bir yapayım. Ben de çekeceğim.
Gel, ben de çekmek istedim.
Çocuklar bakıyorsun.
Hiye gülümse.
Ben güzel, ben güzel, ben güzel.
Hiye gülümse.
Ben
Hiye güzel oldu. Çek kendi. Çek çek çek.
Bacak.
Anne bacak koydu. Anne bacak bacak.
Tamam.
Emine bak bak anne. <laughs>
Gözükme. Çek.
Anne götürdü.
Hile sen çekmedim ben.
Anne götürdü. Anne götürdü.
<laughs>
Bu senin kafesin gözü.
Ben seni çekmedim.
Alışmıyor dönüşü. Buna bakalım.
Buna bakalım.
Anne! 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 Bak bakalım.
Gördüm.
Anne.
Gördüm ama seni gördüm.
Arıyor. Ha?
Ama birazdan göstersen göreyim.
Birazdan göstermeyeceğim. Ben burada kafeste duracağım.
Araba çok parçalardan mı?
Ben de burada duracağım.
Azıcık parçalardan. Hep parçadan başlayayım bari.
Ben burada. Ben burada. Ben de biraz
Çok güzel.
daha
Bunlardan. Bak buraya takılacak.
buraya bir Ben de.
Bak oraya.
Ben burada duracağım.
Ay.
Baksana. Bunları gördün. Çok.
Namin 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 nam.
Çok
Ulan çola çok çok dem canım dem.
Ben yaklaşayım. Ben de kimselerimi giydim.
Emi temi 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 temi. Hemen acaba acaba. Ben senin oyuncağını anladım.
Ben senin oyuncağını. Balığımı anladın mı?
Anladım. Oyuncağını da anladım. Kelebeğini de anladım.
Benim zaten kelebeğim yoktu ki.
Ah. Bak kelebeğimi de alayım.
Ah, balığımı gördüm balığımı. Balığımı gördüm balığımı. Aldım. Taktım oraya. Balığım şu. Kocaman oldu. Balığım da şöyle.
Haber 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 haber.
Ben senin oyuncağını bulmuyorum. Aldırıyordu. Oyuncağını bulmam ki şimdi. Sadece bak. Ben senin oyuncağını bulmadım. Kendi oyuncağımı buldum. Ha? Kendi oyuncağımı buldum. Kendi oyuncağımı buldum. Arkamda ne var benim de?
Oyuncak.
Hayır, benim oyuncağım.
Benim.
Benim.
O zaman tavşan mı?
Tavşan.
Ne?
Tavşan. Buldum. Tavşan dedim sana.
Çekmece, çekmece.
Ben ay tavşanımı buldum bari. Ay tavşanım nerede? Tavşanım. Tavşanım. Tavşanım.
Hemen inelim. Yavaş yapmış baba.
Al.
Al. Tavşan mı yaptım?
Al. Al gözüne geliyor. Al gözüne.
Ben seni çekmeyeceğim. Baba. Ne yaptım anne? Anne. Ne diyor?
Tamam ya. Tamam mı? Ama bu şakamı giyer. Nasıl? Bunları Ya bakarım. Hadi koyamayız. Ha? Daha bitirdim. Şimdi geldik. Şimdi burada. Sen orada. Aha. Oldu. Şimdi yapayım ya. Dede. Dede damlası. Bunu mu? Diyorsun. Vermeyeceğim. Hı? Ne? Ne? Ben bunu yiyeceğim. Ben bunu yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Bunu koyayım. Tamam mı?
Emine ne yapıyorsun?
Ne bakalım bu sen.
Emine ne yapıyorsun? Ha, o hangi renk?
Yani.
Sarı mı? Öteki hangi renk?
Pembe.
Pembe mi? Başka?
Mavi.
Mavi. Başka?
Beyaz.
Beyaz. Başka? Hira sen ne yapıyorsun?
Şey yapmıyor.
Şu hangi renk?
Siyah. Bu ne?
Bildin.
Bu ne?
Şu hangi renk?
Şey.
Siyah.
Pembe.
Pembe mi?
Pembe.
Hira. Şunu get, şu ne? Şunu bir getirsin misin?
Baba mi?
Onun yanındaki hangi renk?
Bu pembe.
Pembe mi? Şu hangi renk?
Siyah.
Sarı.
Sarı.
Şu hangi renk? Şuradaki hangi renk? Hı hı.
Ben nerede? Ben uyuyacağım. Bak bu yakında. Ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım.
Hangi renk o?
Ben bunu taşıyayım. O benim de tam. Beyaz.
O elindeki ne? Elindeki?
Beyaz.
Tavşan.
Şapşal.
Şu senin elindeki ne Hira? Tavuk.
Kabuk. Hasan kabuk.
Anne beni taksi taksi diyor. Evet taktım. Bu sesini.
O neymiş?
Bu şey de bana sesi koyuyor. Şimdi bunu koşuyor. Bunu burası kapatıyor.
Ne yapıyorsun?
Karışıyor.
Hı?
Karışıyor.
Sen içtin mi? Aferin.
Bunu vuruyor. Bunu biraz değil mi? Baba. Baba.